Merhaba, Fiat Marfi Otomotiv'den satış danışmanı Emre ben. Bugün sizlerle Egea Cross'un bir altı dizel otomatik limited aracı hep birlikte inceleyeceğiz. Peki limited aracımızda ne gibi özellikler var? Biraz size bunlardan bahsetmek istiyorum. Aracımızda Eco Leather deri döşeme koltuk, ön iki koltuğumuzda koltuk ısıtma, ön park sensörleri ve kör nokta uyarı sistemi bulunmaktadır. Aracımızın motoru bir altı dizel motora sahip olup yüz otuz beygir güç ve üç yüz yirmi Newton metre tork üretmektedir. Sizlere biraz da Traction Plus özelliğinden bahsetmek istiyorum. Artık iki bin yirmi beş model tüm Cross'larımızda Traction Plus özelliği bulunmaktadır. Peki nedir bu Traction Plus özelliği? Arazide, zorlu yol koşullarında aracımızın tekeri kara veya çamura saplandığında diğer tekerden diğer tekere tork aktarımı yapmanızı sağlar. Bugün sizlerle Egea Cross Limited aracımızı inceledik. Siz de bu aracı daha yakından tanımak ve test sürüşlerine çıkmak için Marfi Otomotiv Showroom'umuza davetlisiniz. Bizleri sosyal medyadan takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.